MyCryptoRadio Haber.
Yeni pazarlara açılan, ilk günden beri yatırımcı dostu olan Babil Token, bir buçuk milyon adedini bir yıl boyunca kilitleyerek yatırımcılarına değer verdiğini gösterdi. Toplam arzı bir milyon sekiz yüz doksan dört bin olan Babil Token'ın yeni borsalara girişte fiyatının elli doları bulması uzmanlar tarafından bekleniyor. Bunun sinyalini Twitter hesabından veren Babil Token, yatırımcılarına kazandırmaya devam ediyor. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler'ın İngiltere ve Kanadalı regülatörlerle görüşerek kripto karşıtı yargı ortamını genişletmek istediği iddia edildi. İddialarda Başkan Gensler, A B D'de mevcut olan kripto karşıtı politikaların kıtanın kuzeyi Kanada'da ve İngiltere'de yayılması için ülkelerin regülatörleriyle görüşerek lobi yaptığı öne sürüldü. Anonim kaynaklara dayandırılan iddialar, Kanada'nın yakın zamanda kripto para sektörüne dair giderek daha baskıcı hale gelen politikaları benimsemesiyle desteklendi. Ayrıca Gensler'ın İngiltere Finansal Hizmetler Otoritesi Başkanı Nikhil Rathi ile yaptığı toplantıda öne sürülen kanıtlar arasında yer aldı. Ancak bazı kullanıcılar İngiltere'nin kripto para sektörü hakkında her zaman inovasyonu destekleyici bir tutum içerisinde bulunduğunu hatırlatarak iddiaların yüksek ihtimalle gerçeği yansıtmadığını belirtti. Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak kabul eden ilk ülke olan El Salvador'un başkanı Nayib Bukele, paylaştığı sosyal medya gönderisinde El Salvador'u teknolojinin merkezi yapmak için önemli bir adım atmaya hazırlandığını belirtti. Bukele önümüzdeki hafta kongreye bir yasa tasarısı sunacağını ve bu tasarı kapsamında tüm teknolojik yeniliklerden alınacak vergiyi sıfıra indirmeyi amaçladığını vurguladı. Binance C E O'su Changpeng Zhao'nun konu hakkındaki yanıtı ise gecikmedi. Bukele'nin gönderisini alıntılayan Zhao, Binance'ın geçen yıl içerisinde müşteri destek merkezi kurduğunu ve bu doğrultuda altmış personellik bir istihdam sağladığını vurguladı. Zhao sözlerinin devamında daha fazlasını yapalım diyerek Bukele'yi destekler bir imaj çizdi. Kripto karşıtlığı ile bilinen altın böcek lakaplı ünlü ekonomist Peter Schiff on sene sonra sırf eğlence olsun diye binlerce Bitcoin alabileceğini açıkladı. Öte yandan kripto tutkunlarının Bitcoin alırken altın satın almamasını çok kötü olarak nitelendiren Schiff, Bitcoin alıcıları Bitcoin hakkında yanılıyor olabilirler ancak F E D ve enflasyon hakkında çok haklılar. Çoğu yatırımcı mevcut finansal kriz ve nihayetinde dönüşeceği çok daha büyük döviz ve ülke borç krizinden habersiz. Holders topluluğunun altın satın almaması çok kötü dedi. Peter Schiff'e farklı bir perspektif sunan Binance C E O'su Zhao ise açıklamasında, çok yaklaştınız ancak o son küçük iç gözlem eksikliği yüzünden Bitcoin hakkında yanılıyor olabilirsiniz. Bitcoin hakkında çoğu insandan daha fazla tweet atıyorsunuz. Bunun içinize sinmesine izin vermelisiniz dedi.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dokuz lira beş kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira elli kuruş seviyelerinde. Gram altın bin iki yüz on bir lira, çeyrek altın bin dokuz yüz doksan beş lira, yarım altın üç bin dokuz yüz doksan altı lira, tam altın ise yedi bin dokuz yüz elli beş lira. Gümüşün gramı on dört lira yirmi iki kuruş, Brent petrol yetmiş dört dolar doksan dokuz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.